Bak yarışıp öne geçenler de öne geçmiş öncülerdir. Dünyada bir takva yarışı var. Şu an biz o yarışın içindeyiz. Deccaliyet olunca engelli koşu gibi oluyor. Daha çok sevap kazanırsın.
İnşallah.
Engeller ne kadar çoksa koşudaki derece o kadar yükseliyor. Engel olmaz, düz koşarsan derecen düşer.
İnşallah.
Engel ne kadar fazlaysa o kadar çok sevap alırsın. İşte onlar yakınlaştırmış, mukarreb olanlardır. Allah'a daha yakın olanlardır diyor Allah. Allah'ın daha sevdikleridir. Nimetlere donatılmış cennetler içinde. Allah donatılmış diyor. Yani donanma gibi cennet. Her yeri donatılmış. Birçoğu geçmiş ümmetlerden, birazı da sonrakilerden. Mehdi ve talebeleri, İsa ve talebeleri inşallah.
İnşallah.
Bak birazı da sonrakilerden diyor. Zaten 14 Hicri 1400'e de bakıyor.
Maşallah.
14. ayet. Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedirler. Evrimden mi yaratılıyor bu cennet tahtları? Bak özenle işlenmiş diyor. Koltukları milyonlarca detayla işlenmiş oluyor. Sırf kol kısımları. İnce ince güzel taşlar böyle tek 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 süslenmiş nefis görünümlü koltuklar. Bak ne diyor ayette? Özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerindedir. Mücevher taht.
Maşallah.
Her yeri özenle işlenmiş. Milyonlarca detay var üstünde. Karşılıklı yaslanmışlardır. Böyle karşılıklı. Yaslanarak. Yaslanmayı niye seviyoruz? Cenneti niye seviyoruz? Cennette yorulmak yok. İstersek böyle ayakta da koltuksuz da dururuz. Yani aynı oturuyor gibi durabiliriz böyle koltuk olmadan istediğimizde. Havada da dururuz. Yaslanmak, dünyada bu yaslanmayı çok sevdiğimiz için, alıştığımız için onu cennette hep isteyeceğiz. Sonsuza kadar unutmuyoruz. Çünkü o yorgunluktan alıştık ya. İlla sırtımız yaslanacak. İlla ki koltuğun da bir anlamı yok normalde. Dünyada öğreniyoruz biz onu.
Evet.
O yüzden cennette seviyoruz. Yoksa biz ayakta durmaktan zaten yorulmayız. Cennet, ayakta istediğin milyonlarca sene durabilirsin. Hiçbir şey olmaz. Yani sürekli gezebilirsin. Ama oturma nimet olduğu için dünyada illaki koltuğa oturmak istiyor. İçgüdü olarak alışmış insan.
Gerçekten.
Mesela illaki döşekte olacak. Mesela döşeğe uzanmak hoşuna gidiyor. Çünkü yorgunluğu tattık ya dünyada. Döşeğe uzanmayı tattık. Döşek bizim için önemli bir nimet olduğu için illaki onu istiyoruz. O şekilde isteyeceğiz. Yoksa yani cennete istesen tahtta oturur gibi havada oturabilirsin. Milyonlarca sen istesen durursun gökte. Tamamen senin isteğine bağlı.